Muallimeyim diye caka sattı. Hepimizi hor gördü. Köle dedi. Şimdi kendisi hünkârın odasından çıkmaz.
Ya çıkmaz demek.
Bak sen bizim güvercine. Demek hünkârın odasından çıkmıyor ha?
Ya. Bir de onca cariye dururken hünkârımız beni çağırtır diye böbürlenirmiş.
Ah.
İşitmediniz mi?
Aa.
Ay işitmedik. İşitsek ağzının payını verirdik.
Dur. Ben ona yapacağımı biliyorum. O bir çıksın karşıma, göreceğim ben onu.
Yani bilin istedim.
Bak bak geliyor bizimki.
Ee, ne oldum değil ne olacağım diyeceksin. Geldiğinde ortalığı yıkıyordu ben cariye değil. Meğer hepimizden heveslenmiş hünkârın koynuna girmeye.
Şşt, sessiz olun, duyacak.
Şuna bak şuna. Havasından da geçilmiyor.
Cariye değilmiş, sevsinler. Kız odadan çıkmaz oldu.
Ne diyorsunuz siz?
Yalan mı? Hadi inkar etsene. Hünkârın odasına girmedim de.
Gidiyorum lakin...
Bak işte kendi ağzınla itiraf ettin. Sen de cariyesin, kabul et. Öyle ortalarda muallime diye gezinme.
Ben şimdi sizin.
Ne oluyor burada? Size soruyorum. Ne oluyor?
Muallimeye soralım Cevri Kalfa. Muallime mi dedim? Cariye diyecektim.
Bana bak!
Anna! Seni dinliyorum. Nedir mesele?
Hiç. Mesele yok Cevri Kalfa.
İyi. Mesele yoksa herkes işinin başına. Hadi dedim.
Aman ders yapmalıymış. Çok meraklıyım zaten. Ben mi biraz ileri mi gittim acaba?
Heh, Anna. Hoşyar Sultan'ı gördüm demin. Havasından geçilmiyordu. Hünkâr çağırmış.
<laughs> Maşallah. Hiç vakit kaybetmemiş.
Efendim?
Çok iyi yapmış diyorum. Hı?
Anna, senin istediğin de bu değil miydi? E böylelikle dedikodular da sona erer.
Hı. Pekala oldu.
Anna değil mi şu? Ta kendisi. Gelin şuna bir oyun edelim de aklı başına gelsin. Bizimle uğraşmak neymiş anlasın.
Ne yapacağız?
Bak <laughs> ne oluyor bana? Aklımı kaçırıyorum herhalde. Kendini gel Anna.
Ne oluyor orada? Siz ne yaptığınızı sanırsınız?
Bir ses mi işitirim yoksa bir kuş mu cikcik eder?
Açın kapıyı. Açın dedim. Hah. Ne muazzam bir latife. Lakin artık yetişir. Açın kapıyı. Kimse yok mu? Ayperi! Ambira!